Belediye Kütahyaspor sezonun ilk iç saha maçı öncesi antrenmanlarını sürdürüyor. Mavi lacivertliler antrenman öncesi kurban keserek güzel bir sezon temennisine bulundu.
Başta futbolcu kardeşlerimiz olmak üzere.
Misli.com 3. Lig 2. grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor ilk iç saha maçı için hazırlanıyor. Evinde Tokatspor'u ağırlayacak Mavi Lacivertliler kurban kesti, hayırlı bir sezon diledi. Antrenman öncesi açıklamalarda bulunan Belediye Kütahyaspor Kulüp Başkanı Cahit Özel, uzun zaman sonra Dumlupınar Stadı'nda maç oynamanın sabırsızlığını yaşadıklarını söyledi.
Yıllar sonra ilk defa Dumlupınar Stadyumunda bu hafta sonu yapacağımız maça hazırlık yapıyoruz. İnşallah sahamız gene eskisi gibi bize hayırlı gelir. Burada alacağımız galibiyetle bundan sonra devam etmek istiyoruz. Hedefimiz zaten Alim Hoca açıklamıştı. O hedef doğrultusunda devam edeceğiz.
Her sezon öncesi kurban kesimi yapılıyor.
Her sezon olduğu gibi Allah kazasız, belasız, sakatsız bir sezon geçirelim diye kurban kesiyor. Çünkü bu sene gideceğimiz yerler çok uzak. Türkiye'nin dört bir tarafına gideceğiz. Allah bizi kazayla belayla sınamasın. Ondan dolayı belaların defi için bir kurban kesiyoruz. Allah da kabul etsin.
Başkan Özel, geçtiğimiz hafta kaybedilen Halide Edip Adıvar Spor maçını da değerlendirdi.
Geçen hafta bize göre oyun oynayan biziz. 6 net gol pozisyonuna giren biziz. Kendi hatamızda bir penaltı, bir tane de gol yedik. Ama 6 tane net gol pozisyonumuz var. Direkten dönen şutlarımız var. Nasip olmayınca olmuyor. Bu telafisi mümkün olan bir hafta, ilk hafta.
Transferle ilgili konuşan Özel şunları kaydetti.
Bu tür profesyonel takımlarda kolay kolay kapanmaz ama elimizden geldiğince de nokta transferleri yapmak istiyoruz. Yani herkes gibi çok büyük paralar harcayıp bir sürü adam almak istemiyoruz. İhtiyacımız olan bölgelere adam aldık. Dün de bir kardeşimizi aldık Keçiören'den kiralık. Birkaç arkadaşımız daha var düşündüğümüz. Transferi de böyle kapatıp sezon sonu mutlu sona hep beraber ulaşmak istiyoruz.